Başka hisse alalım. Vallahi çıldıracağım demiş. M H R G Y O. M H R G Y O mu? Yeni mi o? Yeni hisse mi o? O kadar çok hisse çıktı ki. M H R G Y değil mi? Bu mu? M H R G Y. O'su yok. O'su yok. Evet. O'suz haliyle bir bakalım. Yeni halka arz bu da. Doğru değil mi? Doğruya, doğru hisseye bakıyoruz. Yanlış olmasın da. Arkadaşlar bu da yeni halka arz. Yani bu da piyasa aralığına inmiş. Pahalıymış bu hisse. Tamam, şimdi piyasa değerlerinde ucuz değil artık. Şey, e, pahalı değil artık ama ucuz da değil. Direnç de yeni görmüş. Hisse piyasa aralığında dalgalanması beklenebilir. Başka bir şey göremedim ben şimdilik. Şimdilik göremedim arkadaşlar. Bu hisse e, yukarıda ne görür? Yukarıda bak bunun da yüzde on beşi var. yedi lirası var. Tamam mı? yedi liranın üstünde belki fitil yapabilir. Şurada bir fitili var. Bir saniye. yedi, yedi buçuk. Yani çok da bir şey yokmuş. Yukarıda yedi ve yedinin üstünde yedi buçuğu var. Aşağıda da beş lirası var zaten bunun. beş lira her zaman var. Görmüş oraları gerçi de. Tekrar düşerse beş liraya düşebilir. Yukarıda da yedi buçuğu var. Yani yedi buçuk beş bandında bu hisse. Yani yedi buçuğun üstü spekülasyon olabilir. Spekülasyona ona girmiyorum ben. yedi buçuktan sonra dikkat edersin. Ama benim içimden şu geçiyor. Bu hisse e, spekülasyonda yapıl, yapılabilir. on liraya kadar da gidebilir gözüküyor açıkçası. Onu da söylemem lazım. Şimdi bak ben e, bu hissenin e, endeks kötü olursa, bak endeks iyi olur kötü olur değişebilir. Ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar iyi endekste bu hisse beş lirayla on lira bandında, tamam mı? Endeks çok mükemmel olursa, güzel olursa on liraya kadar speküle de edilebilir. Ama endeks kötü olursa bu hisse yedi yedi buçuktan sonra dikkat etmek lazım. Yani yedi buçuk. Anladın mı? Endeks kötü olursa yedi buçuğu kıramayabilir arkadaşlar. Orada endekse bakarsınız. Biraz endeksin faktörü var bu aralar. Bu aralar öyle. Bu aralar endeksin çok önemli hisseler için. Ee, yukarıda yedi buçuk spekülasyonla on liraya kadar. Hani o bir anda atar zaten. yedi buçuktan sonra dikkatli olmak lazım. Aşağıda da beş lirası her zaman var zaten. Ya zaten görmüş oraları. Tekrar görebilir. beş liranın altına düşme ihtimali var mı? Kayma ihtimali var sadece. Yani kayabilir aşağıya. Ne kayar derseniz dört olabilir arkadaşlar. Daha önceden gördüğü seviye olabilir. Yani beş dört arası diyebiliriz.
Evet. dört, dört liraya kadar önlem alırsınız her zaman. Bu beş lirayla on lira bandında bu hisse. Endeks iyi olursa yalnız. Endeks çok iyi olursa, güzel olursa, güzel olmaya devam ederse on liraya kadar beklenir. Ama yedi buçuktan sonra her zaman dikkatli olmak lazım bana göre. yedi buçuktan sonra bence riske atabileceğiniz bir miktarla beklersiniz on liraya. Evet. Başka hisse alalım. Piyasa aralığı vermeye devam ediyorum. Hisselerin piyasa aralığını veriyorum arkadaşlar size. Evet, başka bir şey yok. Olması gereken piyasa aralığını veriyorum sizlere. Siz de hissenizi nereden aldığınıza göre, maliyetinize göre değerlendirin. Evet, değerlendirin ama çoğunuz pahalı alıyorsunuz. Ben size söyleyeyim. Doğru yerden almıyorsunuz. Alalım bir hisse hemen.